Bu güzel güneşli Ramazan ayından herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel, verimli, az gübre, ilaç isteyen, çiftçi dostu bir bitkiden, Etiyopya hardalından, Brassica carinata'dan bahsedeceğim. Brassica carinata gerçekten de dünyada artık küresel ısınmanın giderek etkilerini gösterdiği son yıllarda gerek Amerika'nın gerek Kanada'nın ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinde giderek artan miktarlarda ekilmekte. Brassica carinata yani Etiyopya hardalı kurak ve yarı kurak bölgelerin küresel ısınmanın daha az etkilediği ve çiftçiye oldukça birinci dereceden tarım arazisi sayılamayacak kurak yerlerde, verimsiz toprak şartlarında sanki güzel bir kültür bitkisi yetiştiriyormuşçasına güzel verimler, güzel biyokütleler, güzel yağ verimleri verebilen bir yağlı tohum bitkisi. Kanada'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde fosil yakıtların bitkisel kaynaklı yakıtlara karıştırılması oranlarının yüzde elli olarak karar alınması, yasalaşmasıyla beraber artan miktarda Etiyopya hardalı üretimine gerek Kanada, Kanada'nın güney kurak bölgelerinde, Amerika'nın da kuzey kurak bölgelerinde yaygın bir şekilde yetiştirilmektedir. Zaten besin amaçlı olmayan Carinata direkt endüstriyel amaçlı üretimi nedeniyle yakıt üreticileri için istikrarlı bir market oluşturmaktadır. Hem de üretici için de yüksek agroekonomik özellikler taşımaktadır. iki bin on üç yılı itibariyle Agrisoma firması Kanada'da A A C A yüz ve A A C A yüz on çeşitlerine iki farklı çeşit geliştirmiştir. Genel olarak bu çeşitler tercih edilmektedir. Etiyopya hardalının ekimi e, pnömatik mibzerlerle ve uygun disklerle dekara bir bir buçuk kilo tohum bir buçuk iki santim derinliğinde ekilmektedir. Etiyopya hardalının gübrelemesi de kanoladaki gibi olmaktadır. Azot, fosfor, potasyum ihtiyaçlarının yanında kükürt ihtiyacı da vardır. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalar serpme gübreye göre banda yapılan gübrelemenin daha iyi verime neden olduğu gözlemlenmiştir. Banda ekim yapılırken e, mibzerin gübre bandına gübrenin bitkiyi yakmaması için ekim bandı ile gübreleme bandı arasında iki buçuk santim boyunda bir ayıraç konulması e, yararlı olacaktır. Etiyopya hardalı Carinata diğer hardalgillere e, ve kanolaya göre daha iyi bir gelişme göstermektedir.
birim alandan daha iyi verim ve yağ verimi vermektedir. Çünkü Etiyopya hardalı gerek kurağa, gerek yatmaya ve kapsül açılmasına oldukça dayanıklıdır. Bu yüzden hasadı da çok kolaydır. Dekara iki yüz elli ila dört yüz kilo verim verebilen Etiyopya hardalı yüzde kırk dört yağ ve yüzde yirmi sekiz protein içermektedir. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar. Bu videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık lütfen abone olmayı ve likelamayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Bu küresel ısınma süreci içerisinde gerçekten dünya ülkeleri çok ciddi önlemler almakta. Artık bu küresel ısınma içerisinde bazı bitkiler çok stratejik konuma sahip olacaklar. O yüzden ben bir ziraat mühendisi olarak üstüme düşen görevi artık ülkemiz şartları içerisinde YouTube videosu çekerek, sosyal medyada paylaşarak dünyanın küresel ısınma süreci içerisinde bu bitkileri sizlerle paylaşarak bir nebze yararlı olmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Siz de desteğinizi umarım bu videoları paylaşarak, daha çok yayarak ve kanalıma abone olarak verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.